Ah lan. Kanka, psikopat mısın sen? Hello.
Пошел нахуй, алло.
Dedi ne ahu.
Buradan geliyordu sesi.
Gel gel.
Dede volt attı. Lan.
<laughs>
Öldü. Bu yoldan da sanırsam araba geliyor. Birileri sıkıyor. Lan.
Bunları bekledim. Onur ölseydin.
Oha cana bak.
Onur ölseydin.
Vallahi ölseydim. Seninle. Diğeri de etti.
Berbersiz. Ben berbersiz biriyim diyebilir miyim?
O çocuk bana ne için attı lan öyle?
Ha?
Bana çok sağlam vurdu. Ölüyordum ben.
Olur böyle şeyler. Mavi Sandarus gördün mü? Yaşıyor.
Gördüm.
Yiyeceğiz onu.
Ağaçta adam. Şurada koşuyor. Sıkmadım bilerek. Gördüler kanka. Çekti araba arkası.
Seni oynatacağım kanka.
Nice.
Oo.
6x aldım. Almayacaksan.
Al al. Go be bitch, go be bitch ha. Gel yakışıklı. Kanka FPP Squad'da One Man Squad 41 kill. FPP Ranked 26 kill. Takımlı olmasına rağmen TPP'de de 30 kill olması lazım. Bu dediklerim arasında hiçbirinde bot yok. Bot vurup da sen anasıyla güne gitsin.
Şu arabayı alacağım ben.
Ben de bunu alayım iki araba.
Mavi Sendoris öldü. Şöyle gelsene. Aynen. Kim diyor dünya rekoru 30 ya? <laughs>
Duracağız mı gideceğiz mi?
Ben durma taraftarım. Araba geliyor. Burada drop varmış ha.
Evet.
<laughs> Tiplere gel. Köprüden araba gelecek. Önce köprüde duracağım.
Evet vazgeçti. Ay mantarına ya. Tamam lan.
Oğlum ne arada kaldım ben ya. Mantara bak ya. Kanka geleceğim sana.
Şurada adam var. Mantara sıkıyor. İkiler.
Senin arkanda da adam var kanka.
Onu vurdular galiba. Hemen etti.
Bakacağım. Hile değil arkadaşlar. Hile değil. Bir de yayında lütfen, lütfen bakın. Bir başka yayıncının ismini vermeyin.
Oha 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 çekil. Ne alaka ben yanıyorum. Kanka beni tutsana. Kapı kapalıydı ya. Kapının dışına çıktım molotov. Sağ olsun kardeşim ya. Arkadaşını öldürmek için bize araç getirdi.
Hı. Ama o topa sen nasıl yandın lan?
Kapı kapalıydı. Daha kapıyı açmadan yanmaya başladım. Alan düştü o da. 7 spreyden sonra.
Ne gördüm.
Chat. Oy chat gördünüz mü nasıl vuruş yaptı?
<laughs>
Delay var bu arada, kusura bakmayın. Anca geliyor. Adamı nasıl vurdum? Gördünüz mü? Kediler dışarıda kavga yapıyor. Vereyim Miraç. Soruna yanıt vereyim kanka. Kendine özel hassasiyet yapman lazım Miraç. Dikey hassasiyetini ayarlaman lazım. Dikey hassasiyetle oyna. Sürekli dikey hassasiyetle oyna. Eğimini tutturursun.
O drop alındı kanka. Aldılar onu.
Olsun, ben yine de bakayım.
Hı?
Ananı satayım. Onur hızlı düşüyorum. Arabayla gel. Geçti artık.
Koşuyor.
Geçti oğlu pazarı. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor. Helal lan sana. Esah yapıyorsun bu sporu.
Hiçbir şey için geç değildir.
O çakala ben bir neyit atayım da. O çakal.
Kulübenin arkasında. Arkadaş evden geliyor galiba.
Benim gibi insanlar gerekli. Ben olmadan bir hiçsiniz.
Gel gel.
Aynen.
Gel gel. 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 <laughs> Bir çık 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 çık.
Kanka.
Nazarı kanka çok çabuk nazar tutarım bu arada.
Bekle kanka.
Çok çabuk nazar tutarım. Şakasız. 2 saniye övmeye gelmeyin beni. <coughs> Hoş geldin takipçi sağ ol. <coughs> Ne yapıyor o deli? O zaman bu beni takip ettiğin için gelsin. Onur da beni tutsun. Al kardeşim Onur. On akımı çeker misin?
Çekeceğim.
Adam benim kilimi çekti moruk.
Bunlar onu.
Adam benim kilimi çekti. Onur.
Canıyla öder kanka. Geliyorum.
Gördün mü chat? Hadi defolup gidelim bro.
Soldaki koşuyor. Şu eve doğru koşuyor. Koştu şu an.
Hadi bin geldi, YouTube'a attık.
Hey ya, kilosuzları her yerde. Ni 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 ni. Burada herhalde adam yoktur.
Yok, hangar var yukarı.
Burada niye smoke var? Karşıya mı koşacaklar? Karşıya kaçarken koşarsa konuşamadım. Karşıya geçerken ona bir koyacağım.
Koşarsa vuralım.
Ona bir vuracağım. Oyunu sileceğim eğer vurursam. Chat yanlış anlamayın. Oyunu silmemek için vurmuyorum. Yoksa vururdum yani. Siz beni biliyorsunuz. Gidelim mi?
Gidelim kanka.
Ben silersem oyunu kim yapacak yayın size?
Araba biz geliyor. Öldüler.
Helal lan ona. Aferin lan sana. Yapın lan bu sporu.
Smoke'da kanka.
Come on baby.
Geliyorum. Bilmiyor. Mavirane bilmiyor. Bilmiyor mavirane. <clears throat> Oğlum kafam ağaca çarptı, scope kapandı ya. Şuradaydı kanka. Bekle o.
Geldin ak. Geldin ak. Şu arabayı patlatsana sen de SLR'cık var. Doğru diyorsun Pratik.
Dursana araba. 2v2 galiba.
Şuraya gelirse. Drop.
Sen drop'a git.
Markını sileceğim mi?
Vazgeçtim, alan dışı. Koşuyor.
Bırak onu bana, onu bana bırak, onu bana bırak. Onu bana bırak Onur. Onu bana sal.
Saldım gidiyorum.
Peki onu vuramamam şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Kanka neden bırak dedim biliyor musun? Şimdi bunu YouTube'a atacağım demesinler. 14 kili var. Ulan 14 killi videoyu niye atıyorsun?
Senin canın sağ olsun.
Aslanım benim be.